Devam ediyoruz sevgili seyirciler. Derin Futbol'da Sayın Başkan Fikret Orman'ın açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Bizlere Derin Futbol Mevsimi etiketiyle tweetlerinizi ve fotoğraflarınızı yollayabilirsiniz. Şu andan itibaren vitesi biraz daha yükseltiyoruz. Programımıza interaktif olarak katılabilirsiniz. Yorumlarınızı ekranın altından kendiniz de okuyabilirsiniz sevgili seyirciler. Şimdi bir görelim bakalım ne diyor Sayın Başkan.
Sayın Başkan, gergin bir atmosfer vardı bugün. Özellikle Quaresma'nın yaptıkları çok konuşuldu. Şu an hala konuşuluyor sosyal medyada, televizyon programlarında. Sizce nasıl bir yönetim oldu? Atmosfer nasıldı?
Ya dürüstçe söyleyeyim, biz o kadar stresliyiz ki yani ben özellikle çok böyle sağlıklı maç izleyebildiğim ve bu yorum yapabilecek durumda değilim. Yani çünkü kulübün başkanı olarak ve yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber bütün sorumluluk bizim üzerimizde. Biz de onun sorumluluğunu yaşıyoruz. Onun için de yapacağım yorumlar çok doğru olmaz. Spor yazarlarımız daha iyi yapar. Geçen sene de bu sene de Bursa maçları hakikaten kritik günlere geliyor. Bursa'da sıkıntılı bir süreç yaşıyordu. Onun için de tansiyonu yüksek bir maçtı. Hamdolsun kazandık. Kazandığımız için mutluyuz. Mutlu dönüyoruz. Taraftarlarımız da mutlu. Önümüzde 3 maç var. 3 maçımızı kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. Yani geçen sene Beşiktaş'ın şampiyon olmasını bütün herkes çok istiyordu. Bu sene herkes birlik olmuş ve bize karşı duruyormuş gibi hissediyorum ki şu andaki hissiyatım o.
Serkan'dan rica edeceğim. Son bölümü bir kez daha rica ediyorum. Son bölümü bir kez daha rica edeceğim Serkan senden. Geçen sene ve bugünle ilgili olarak yaptığı açıklama Sayın Başkan'ın. Maçı değerlendiremem diyor. Maçı değerlendiremeyişimin sebebi de stresimden dolayı kaynaklanıyor diyor. Bütün Beşiktaşlar da zaten çok stresli.
Yani Beşiktaş bu noktaya gelmemeliydi. Düşünsene Nisan'da falan şampiyonluğu ilan edecek konuşuluyordu. Baya baya yani son haftaya kadar heyecan sürecek.
Avrupa çok yordu Beşiktaş'ı. Çok yordu her anlamda.
Yoğurt. Bir de şey psikolojik olarak o
Görelim.
Rehavete de girdiler abi.
Lyon olayı.
Nasılsa bitti bu iş diye rehavete de girdiler.
Bir daha bir görelim burayı.
Yani geçen sene Beşiktaş'ın şampiyon olmasını bütün herkes çok istiyordu. Bu sene herkes birlik olmuş ve bize karşı duruyormuş gibi hissediyorum ki şu andaki hissiyatım o.
Evet.
Çok doğal.
Yanlış hissediyor.
Çok doğal. Ne Fenerbahçeli ne Galatasaraylısı Beşiktaş'ın değil Başakşehir'in şampiyon olmasını ister. Kıskançlıktan dolayı artı realist düşünceden dolayı. Beşiktaş'ın şampiyon olması demek
Güçlenmesi demek. Daha fazla para, evet.
madden çok güçlenmesi demek. Bak Beşiktaş'ın şampiyon olması demek artı 30 milyon euro minimum demek.
Ben öyle düşünmüyorum da evet.
Artı 30 milyon euro minimum demek.
Evet, Şampiyonlar Ligi var.
Artı itibar demek, yıldız demek, <clears throat> yine hava demek. Ve maalesef Galatasaray ve Fenerbahçe kıskançlıktan ve az önce de söylediğim gibi realist olarak gerçekçi düşünceden dolayı Asla Beşiktaş şampiyon olmasını istemiyor.
Normal hocam.
Bu da çok doğaldır.
Hocam istememek tamam da karşı olmak ne demek?
İşte istememek anlamında.
Yani bir oyun mu yapıyorlar? Beşiktaş'ın aleyhine işler mi yapıyorlar?
Tabii
Sen
Hayır, o anlamda değil,
canım ya.
Galatasaray ve Fenerbahçe
istemiyor ama.
Önlem alıyor, önlem, önlem.
Beşiktaş'ın aleyhine bir işler mi yapıyorlar?
Ha kendince önlem alıyor Fikret Orman.
Yani mesela Beşiktaş'a direnip Başakşehir'e maçı mı veriyorlar? Ne yapıyorlar?
Hayır, hayır, herkes çatır çatır oynuyor.
Bize karşı birleşmişler diyor. Ne alakası var ya?
Ya bu hayır, o bir şeyler yapıyor manasında söylemiyor ama bu da çok doğal.
Ne?
Şimdi yerleri değiştir. Bugün Beşiktaş'ın yerinde örneğin
Allah Allah.
Talihsizlik.
Fener olsaydı. Beşiktaş da Fenerbahçe'nin yerinde olsaydı.
Fikret Orman Fener'i tutardı Başakşehir'e karşı.
Ay Başakşehir bence Fener tutmuyor.
Fener'i tutardı. Yok öyle diyor yani.
Hayır canım, hayır, hayır.
Herhalde yani öyle. Ya istemek ayrı şey, karşı olmak
Hayır.
Şimdi yerleri değiştirelim.
ayrı şey. Karşı olmak ayrı şey.
Beşiktaş'ı Fenerbahçe'nin pozisyonuna sokalım.
Bir şey mi yapılıyor yani? Bir şey mi yapıyorlar?
Fenerbahçe'nin pozisyonuna sokalım veya Galatasaray'ın pozisyonuna sokalım. Aynı düşüncelerde herkes olur. Çünkü demin hocanın söylediği gibi şampiyonluk demek itibar falandan ziyade bir, bu sene 3. yıldız takılıyor ve 50 milyon euro rakibinden yani şampiyonluk yarışında rakibinden 50 milyon euro daha fazla para koyuyorsun
Tabii o çok önemli. Onun stresi var esas. 15 olacak.
Kesinlikle, kesinlikle.
cebine. Bu ne demektir? 50 milyon demek 3 tane bir kere daha özel oyuncu, yıldız oyuncu alma şansın var. Bu tamamıyla rekabet açısından da ben de şimdi mesela bunu düşünürüm.
Fark açıyorsun.
Eğer Beşiktaş bugün şampiyonluğu oynamıyorsa karşı tarafta, çünkü Başakşehir belli derim. Bu sene oldu, bir daha seneye zor olur diye.
Tabii.
Şimdi o zaman öteki diyor ki öteki de Beşiktaş Allah diyor.
Avrupa'da başarılı da olmaz.
Geçen sene oldu, bu sene oldu. Geçen sene 50 milyon euro fazla. Bu sene 50 milyon euro. Bakın Beşiktaş'ın aldığı oyunculara.
Tabii.
Hep üst düzey ve daha pahalı oyuncular. Daha kalite. Bakıyorsun Galatasaray'ın aldığı oyunculara ne oluyor? Yarışmacı olarak düşündüğün zaman doğru söylüyor. Burada çok anormal ama bir de öteki taraftan da tabii Fikret Orman şunu mesela eleştiri olabilir. Arkadaşlar tribünde oturduğunuz zaman sahanın içindeki bazı hareketleri o anlık göremezsiniz. Bakın sahanın içinde, tribünde söylüyorum. Yani o şeref tribününe baktığın zaman, şimdi Fikret Orman'ı burada korumak babında konuşmuyorum. Hayır asla. Ama bakın kenardaki pozisyonlarda yani işte Quaresma şunu yaptı bunu. Biz televizyonda seyrettiğimiz için pozisyonu bir tekrar bir tekrar daha rahat görebiliyorsun.
Tabii o da onu söylüyor zaten.
O anda kaçırabilirsin yani. Bunda bir anormallik, ya hoca şey başkan sen de maça mı bakmadın falan filan denilebilir. Hayır, alakası yok. Bu gayet normaldir. O top gezdirmiyor yani. Bir de ayrıca da kulübünün başkanı da evet Quaresma atılmalı falan demez yani.
Ama bu kadar strese girmesi iyi değil, değil mi?
Normal ama. Herkes, ben mesela Umut'la da konuştum bugün, maçın içinde de konuşuyorum.
O üçüncü yıldız.
Hepsi acayip, herkes çok stresli.
Stresli, aşırı, aşırı stresli, aşırı stresli.
Müthiş stresli abi.
Ya tabii maç yani maç.
Herkes stresli abi.
Şimdi çok üstüne oynuyorsun ama mesela maç gelmiş 58-60'lara. O Kubilay kanatsız kuş denen bir oyuncu var ya.
Ha.
Kanatlı kuş olsa ne olur da hikaye yani. Atsa golü ne olacak?
Tabii.
1-1 bitse maç bütün ipler Başakşehir'e geçmeyecek mi hocam?
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Yani onun için stres mutlaka olur.
Normal.
Ben şeyin stresini kabul etmem yalnız.
Normal.
Quaresma gibi Portekiz'de Avrupa Şampiyonası finalleri oynamış.
Yok. Quaresma umuru değil zaten ya.
Adriano gibi Barcelona'da ne final maçları oynamış oyuncuların stresini kabul etmem ben. Onlar strese giremez. Babeller, mabeller. Onlar ne maçlar görmüşler.
Yani Beşiktaş bu stres strese hiç girmeden
Anladın mı? Onların
Apocuğum ben sen bu
adam
abi öyle olmaz yani.
Türkiye Ligi'nde futbol oynamak, Süper Lig'de oynamak strese girersin abi.
Ya Sinancığım ben...
Niye? Abi senin şey advokat gitti dedi ki Fenerbahçe yöneticilerine gidiyor diyor ki benim yapım buradaki stresi kaldırmadı dedi. Yani belki antrenörlüğü bırakacağım.
Tabii.
Stresim kaldırmadı yani. Bu ligi kaldırmadı dedi. Çünkü bizde Adriano falan filan abi dediğin, advokat dediğin adam yılların tecrübesi, teknik direktör düşün.
Niye?
Bunu söylüyor. Ve gidiyor Hollanda'nın hocası oluyor. Yani kaçıyor buradan adam.
Tabii.
Burada gerginlik var, stres var abi. Burada ağır yük var. Şimdi bir futbol bakın. Bir futbolcuya bakın. Anadolu'da müthiş oynuyor. Geliyor
Tabii.
O tamam, ben o futbolculardan bahsetmiyorum ki.
İstanbul'a. Hayır. Hayır.
Ben onlardan
Öyle tipler de olur.
Streslik olarak, hayır, stres
Mesela
bahsetmiyorum abi.
olarak, gergin olarak.
Wagner Love da böyle olur.
Tabii abi gelsin şimdi Rasim yani.
Wagner Love da olur.
Abi.
Gelsin Wagnerov. Bir anda şeyi değişir ya abi.
Vallahi değişmez.
O Theofanis
Vallahi değişmez.
Abi
Bak
Gekas.
değişir.
bir şey söyleyeyim mi?
Theofanis Gekas için de bu söylüyordu.
Abi onlar kim ya?
Gekas.
Eto'dan bahsediyorsun.
Tabii.
Wagner Love.
Wagner Love, Eto büyük oyuncu.
Yani bu oyuncuların bu oyuncular böyle işlerden etkilenmemeli.
Bak Eto.
Ben onu söylüyorum abi.
Doğru söylüyorsun ama etkiliyorlar.
Portekizli herif Avrupa şampiyonluğu yaşamış adam.
Apocuğum.
Yalan mı hocam? Ne takımlarda oynamış?
Çok doğru. Evet.
Yani bu nedir yani Türkiye Ligi'nde şampiyonluğa giderken?
Bak senin tezine katılıyorum ama ellerinde değil.
Ha, onu söylüyorum abi.
Bu gerginliğe katı şimdi Quaresma durup dururken sana ne yaptılar sen niye yapıyorsun mesela? Ne gerek var? Sen bir de hücum oyuncusun.
İşte ben de onu söylüyorum Sinan.
Senin mesela Quaresma, şimdi mesela
Neler yaşamış bir adam. Neye gergin olursun yani?
Aynen.
Quaresma'nın rakibine sol bekine mesela sen önce git onu arttırmaya bak. İki tane sarı kart göstertir. Al git sağa soldan git sana da alsın. Yani sen yap.
Quaresma bu sorumsuz hareketleri yüzünden zaten Real Madrid değil.
Sen defans oyuncusu değilsin ki. Senin bunları yapmana gerek yok. Doğru söylüyorsun ama ister istemez bu stresin içine giriyorlar abi.
No, onu söylüyorum işte abi.
Stresin içindeler.
Yani mesela Beşiktaş'a gelmişsin, şampiyonluk yaşamamışsın diyelim, hani daha yeni yaşayacaksın, işte genç oyuncular var, işte nedir? Tolgay Arslan mesela görmüş ya da diyelim daha böyle kalibresi, Marcelo'su, Tosic'i falan belki bir stres yapar ama hani Quaresma, Adriano bunlar
Onlar yapmaz.
Yapmaması lazım.
dünyanın büyük kulüplerinde oynamış oyuncular,
Ama onlarda bile bir şey
Hadi
Babel, Mabel.
oluşmuş.
Şenol Hoca'ya geçelim.
Değil mi? Onların stres
Bu
Şenol Güneş Ahmet Çakar'a laf sokmuş.
yapması komik.
arada voley sayfasına, tribün sayfasına girebilirsiniz.
Herkes konuş.
Voleyde tribün sayfasında da Beyaz Futbol bölümünde
Ne demiş?
Buraya bir anket.
inanılmaz inanılmaz yorumlar var.
Ahmet Çakar Şenol Güneş'e ağır mı cevap verecek, hafif mi? Sor.
Voley sayfasında çok enteresan yorumlar var. Tribün sayfasında Beyaz Futbol, Beyaz TV'de Derin Futbol programıyla ilgili olarak sevgili seyirciler, bir Şenol Hoca'yı bir izleyelim bakalım. Ahmet Çakar'la ilgili neler söylemiş.
Aa.
Enteresan açıklamalarmış, bir görelim.
Bursaspor'un son haftalarda aldığı skorlar sebebiyle demoralize durumu vardı. Ama buna rağmen her şeyini ortaya koydu. Dirençli oynadılar, savaştılar. Kora kor maç oldu. Hakem de bu tip ikili boğuşmalara izin verdi. İngiltere Ligi'nde oynanan bir maç gibi oldu. Bazen kontrolde kayboldu. Zor bir maçı hak ederek kazandığımızı düşünüyoruz.
Sevgili hocam, maç 0-0 iken Quaresma'nın iki hareketi var. İkisinde de kırmızı kart bekledi herkes. Ve Türkiye'nin en önemli futbol yorumcularından Ahmet Çakar ve Orman Dilmen de maç sonunda yaptığı açıklamada ilk pozisyonda da Quaresma'nın kesinlikle kırmızı kartla oyundan atılması gerektiğini söyledi. Siz bu pozisyonlarda ne düşünüyorsunuz? Kırmızı kart olmalı mıydı ve hakemlerin Beşiktaş'ı tuttuğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi arkadaşlar bu oyunu sezon başında bir oynuyorlar. Hiç bu konuda da ikinci cevap geçen hafta söylemeye çalıştım. Bir algı operasyonu da gidiyor. Şimdi bugün 5 dakika verirken ikinci yarı bunu nasıl kullanabilir? 3 dakikada verebilirdi. Gol olsa ben kasıtlı verdi diye düşüneceğim. İlk başta Oğuzhan'a yapılan hareket kırmızı verilebilir. Aboubakar'a yapılan kırmızı verilebilirdi. Tartışırsın. Benim söylemimle veya onun söylemimle dikkati dağıtmaktır. Hakem art niyetli miydi bugün maçta verirken? Ben de bir tane pozisyonu gördüm. Sarı kart verilebilir. Diğerini görmedim. Çünkü bulunduğum yerdeki pozisyonda. Ama önümde ilk başta ilk daha faul yapılan pozisyon Oğuzhan'dı. Hatta yerde kıvrandı. Bir tane topsuz olan pozisyonda ama hiç o gösterilmedi. Ben şimdi yayıncı kuruluşu da baktım, hiç gösterilmedi. Bu gösterilsin diye söylemiyorum arkadaşlar. Bu çok yapılıyor Türkiye'de. Şimdi herkes kendi açısından bakıp birilerini yargılıyor. Ve ona göre de bir kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Benim de söyleyeceklerim net olarak söylemiş. Sarıysa sarı göstersin. Bir sarıyı gösterince ikinci sarıyı görmedi. Ben ikinci hatta onu alabilirdim o sarısı olduktan sonra. Kendi de uyardım. Ama baktım hiçbir şey olumsuzluğu yoktu. İkinci sarı o zaman belki olmayacaktı yani. Veya kırmızı dediğim pozisyonu daha önce gösterilseydi. Ama aynı şekilde rakibe de gösterebilirdi. Dolayısıyla burada anlatılmak istenen şey şu. Hakemin hatasından çok Beşiktaş üzerinde bir kamuoyu oluşturmak. Hakemleri sezon başından beri Beşiktaş'ı koruyor deniyor. Bizim kaybettiğimiz maçlara bakın. Ben şunları kullanmadım. Şimdi açtınız bir daha tekrar söylüyorum. Buradaki yapılmak istenen şey bu spekülasyonlar devam ediyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tartışma o tarafa getireceksiniz. Daha son haftada seyrettiğimiz maçta Gençler Birliği antrenörü iki tane oyuncu değişikliği yaptı. İki tane sarı karta bakın siz. Madem algı yapmak istiyorsunuz o zaman Ahmet Çakar onu da söylesin. Yani herkesin bir görevi varsa ona göre konuşsun. Yani Uğur sarı kart görürken Liska kart niye görmedi? Hakem de konuşuyor, sohbet ediyorlar, ağzını kapatıyor. Ne konuşuyordular? Onun yazın çizin sonra bana gelin. Yani ben bunları hepsini söylerim. Benim hatamsa söylerim. Ama tarafsız olduğunu gösterenler o zaman bütün aynayı tutalım herkese. Yani buradaki yapılmak istenen şey bugünkü maçtaki sonuçla ilgili değil. Yatırım yapmak. Herkes bunu yapıyor.
Bizi de onu yapmak istiyor. Ben kaçıyorum bundan. Onun için hiç konuşmak istemiyorum. Birkaç defa kullandım. İkinci yarıda hakemlere girmemeye çalıştık. Yenilmemize rağmen söyledik. Fenerbahçe maçındaki zaten hiç tartışmıyorum. Kaç tane pozisyon var. Ha bizim dediğimizde aleyhimize bağlı. Nereden baktığına bağlı. Nasıl yorumladığına bağlı. Eğer bunu söyleyecekse hep konuşuruz. Sezon bitsin hepsini görüntülü konuşuruz. Ama şimdi değil. Ama bunu bir daha lütfen yapmayın. Doğru bir şey değil. Eğer varsa bir haksızlık o zaman takım üzerinden değil pozisyon üzerinden konuşun. Beşiktaş'ın lehine falan değil. Hareket yanlıştı veya doğru diye konuşalım. Çünkü ben söyleyeceğimi söyleyeyim de sarı kart çekme ise çekmedi de göstereceksin. Kırmızı kart böyle gitmedi göstereceksin. Ha, seninki Ricardo'nun yaptığı yanlıştır. Aynen katılıyorum, doğru söylüyorsunuz. Ama bunu söyleyerek bana baskı yapmak, takımın üzerinde bir baskıyla oluşturmak istiyorsan o zaman sıkıntı yaşarız. Hiç bundan bir yere gidemeyiz.
Yani akıllarda bir soru işareti olduğu için söylüyorum.
Akılda sosyal, akılda kötü niyet var.
Şu anlamda, hayır şu anlamda kötü.
Tamam lütfen kapatalım. Başka soru var mı?
Sondan başlıyorum. Akılda soru işareti yok.
Dehşet hocam, cevap vermen lazım.
Akılda algı operasyonu var diyor. Başka bir şey var diyor.
Ya şimdi şunu abi, aslında ben tam anlamıyla Şenol Güneş'in Türkçesini anlamadığım ve anlam bütünlüğüne çok dağıttığı için ne demek istediğini tam anlamadım.
Özetle söyleyeyim mi hocam? Çok
Anladın mı hocam? Ben
Özeti ben şu.
konuşuyor.
anlatayım sana hocam. Çok güzel anlattım.
Sen anlat bakayım.
Hocam anlatayım ben sana. Evet. Quaresma'nın pozisyonu evet doğru olabilir dedi. Ama bundan evvel daha bir sürü başka hakem maçlarda hakemlerin hataları var falan filan, gençler neyse bir sürü
Gençler Birliği Başakşehir maçını söyledi.
Ben şimdi Şenol anlat.
var. Hepsi var dedi. Bunları dedi lig sonunda bakalım dedi. Yani adam öyle bir şey söylemiyor ama Beşiktaş hep her zaman sen ve senin türevlerin arkadaşlarınız hep Beşiktaş hakemlerle birkaç kişi de böyle Beşiktaş hakemlerle kazanıyor Beşiktaş.
Tabii bir dakika. Tamam.
Ama öteki taraftan da diyorsunuz ki Beşiktaş tartışması bu ligin en iyi takımı.
Şimdi bitti mi? Önce şimdi Şenol Güneş hakkında yorum yapayım mı?
Nasıl iyi takımı abi bu?
Diyor ki hem iyi takım diyor hem de hakemlerle şampiyon.
Bir dakika kardeşim.
He.
Şenol Güneş sorulan bir soru üzerine
Şenol Güneş'e cevap ver hocam.
Evet.
medeni hakkı ve ifade özgürlüğü kapsamında istediğini söyleyebilir.
Ahimli karar.
Bir, sert de olabilir, ağır da olabilir, acıtıcı da olabilir.
Yok kibar adam abi.
Şok edici.
Ama tam olarak ne dediğini ben anlamadım. Bu bir.
Ben anlattım işte.
Hayır anlamadım, dağılmış. Kardeşim, şuna katılmam. Benim amacım, diğer işte orada Rıdvan dediler, başka şey. Diğerin amacı Başakşehir'i şampiyon yapmak, Beşiktaş'ı gebertmek filan değil. Bir defa algı şeyi yapmıyorum. Onu bir defa buna katılmıyorum. Bu bir.
Tabii tabii tabii.
Başakşehir benim babamın oğlu filan değil.
Yok hocam bir dakika, senin hakkını yemeyeyim.
Başakşehir'den de kimseyi tanımam.
Sen Başakşehir'le ilgili hayır. Senin şimdi hakkını yemeyeyim. Sen Başakşehirli oyuncuların da cezalarını alması da bunların hepsini. Bak bunların hepsini sen söyledin. Ayrı. Bak seni burada seni kutluyorum ayrı. Ama mesela ben de bu yönde yapabilirdim mesela ortalığı. Veya Beşiktaş Kulübü. Pardon. Beşiktaş Kulübü de bu yönde yangın yapabilirdi. Hiç ağzını açmadı. Bakın Beşiktaş yönetimi hiç ağzını açmadı. Volkan Babacan şöyle olmalıydı. Öteki işte böyle, Emre böyle falan. Hiç ağzını açmadı Beşiktaş Kulübü ayrıca da. Yani bel altı yapmadı bu konuda. Fırsatçılık yapmadı Beşiktaş'ta.
Ya şimdi şu var kardeşim.
Bunun önlemini alamayız ya.
Ben Şenol Güneş ilk 11'i çıkartırken bana soruyor mu?
Antrenman programı yaparken bana soruyor mu?
Yok, sen de ne konuşacağım ona soracağım.
Asla. Ben de hakemlerle, takımlarla ilgili ne söylersem ona filan sormam. Ben nasıl istiyorsam öyle konuşurum.
Aynen doğru.
Artı tekrar dediğimin arkasındayım. Birinci maçtan bu geceki 31. maça kadar artılar eksileri Başakşehir'le Beşiktaş'ı mukayese ettiğimizde hakem hataları artı ve eksi olarak bütün overall genel anlamda ettiğimizde Başakşehir şu anda en az 7-8 puan farkla şampiyon olmuştur.
Hocam öyle ama.
Ben bu dediğimin arkasındayım.
Hocam öyle ama.
Bir dakika ya Rasim ya.
Hocam tamam da.
Tamam.
Ben dediğimin arkasındayım.
Ben hiç konuşmadı ki, ben uyuyayım bari. Bana bir yatak
Ben de konuşma.
Artı bu konuşmak için Şenol Güneş
yorgan verin.
Sen de sıra.
değil. Kimseden izin
Ben de
Ben uyuyayım abi.
filan almam.
konuşmadım.
İzin filan alacak değilim. Ona soracak da değilim. Çünkü o kadroyu yaparken bana sormadığı için benim de görevim bu. Sıkıntı mıkıntı olmaz. Sen rahat ol hoca. Sıkıntı sen puan kaybedersen olur. Bunda benden sıkıntı olmaz, merak etme. Artı dediğimin de arkasındayım. Algı yönetimi yapmıyorum. Ha öyle kabul ediyorsan da öyle kabul et. Ne yapayım?
Hocam diyor ki mesela Başakşehir, Medipol Başakşehir Gençler Birliği maçında hakemler diyor ağzını kapatarak konuşuyor.
Ha? Ya hadi abi, hadi geçin abi bu işleri.
Buna cevap versin diyor.
Bugün görmedin mi bugün?
Ne demek diyor hakem diyor niye
Bugün gördün mü? Hayır bugün görmedin
Aman,
ağzını kapatarak konuşuyor diyor.
mi?
aman.
Bugün bir dakika, bir dakika ona da gelelim. Bak güzel yakalamış. Demek takip ediyor Şenol Güneş.
Tabii.
Peki bugün maçtan çıkarken istersen o görüntüyü bul. Gökhan Gönül hakeme ne söylüyordu? Şöyle elini kapamış Bülent Yıldırım'a. Ki ne söylüyordu?
Hakemleri söylüyor hocam.
Evet.
Hakemleri söylüyor.
Hayır.
Şenol Hoca hakemleri söylüyor.
Ben oyuncuları Edin Visca diyor, böyle yapıyordu elini diyor. Hakemle konuşurken diyor. Şimdi Edin Visca konuşuyor. Galatasaray maçlarına bakın. Selçuk bu yeni moda çıktı.
Selçuk sürekli, evet.
Evet, bu yeni moda
Sürekli.
Yani çok önemli mazeret değil bu.
çıktı. Bir dakika, bir dakika. Ben bir yeni moda buradan futbolculara uyarıyorum. Kardeşim futbolcular özellikle bu şey Selçuk İnan sen çok yapıyorsun bir. İki bu Oğuzhan Özyakup, Edin Visca neyse. Siz hakemle saha içinde ne böyle konuşuyorsunuz? Bu yeni moda nedir? Ne bu? Hakemin anasına avradına küfür etmiyorsun. Edemezsin çünkü hakem seni atar. Peki ne diyorsun? Hocam gözünü seveyim bize bir penaltı ver, bize yol ver. Aman mahvolduk falan mı? Ne diyorsun kardeşim? Gayri ahlaki bir futbolcu ne söyleyebilir hakeme ki ağzını gizler? Ne dersin? Ya hocam biraz daha dikkat et. Ya hocam vallahi faul verdin. Bunu insanlar dudağından duysa ne olur?
Abilerinden öğrendi şöyle.
Duysa ne olur? Bu ne? Bu yeni moda. Bu.
Şimdi bir şey burada hemfikirim ama şimdi Şenol Hoca'nın yani mesela bu mazeret değil.
Yani Selçuk İnan çıkardı bunu. Böyle. Ne oluyoruz ya? Bunlara bile takılıyorlar artık ya.
Yani el yüz kapama değil. Ben ama hocanın söylediğine katılmam söz konusu değil. Yani sezon başından buraya kadar gelelim.
Evet.
Video hakem uygulansın. Beşiktaş falan filan buna katılmam söz konusu değil.
Ya geçin canım tabii canım ya. Ya Beşiktaş kötü oynar da olur.
Kesinlikle yok öyle bir şey. Beşiktaş
Yok abi iyi oynadı abi.
tartışmasız bu ligin en iyi takımıdır.
Bravo.
Tartışmasız en iyi takımıdır. En iyi futbol oynayan takımdır. En iyi futbolcu kadrosuna sahip takımdır. Tartışma götürmez.
Şimdi Sinancığım şunu söyleyelim.
Ve seyircisiyle de birlikte Beşiktaş bu şampiyonluğu seyircisiyle birlikte verdiği önemle seyircisinin Arz talebiyle birlikte her maç 25-30 binin altında oynanmıyor Vodafone Arena'da. Beşiktaş taraftarı da, Beşiktaş futbolcuları da bu şampiyonluğu anasının ak sütü gibi hak ediyor.
Sinancığım bir şey söyleyeceğim. Bak çok şunu bir dakika. Biz sezon başından beri Türkiye'de biz değil bütün spor yorumcuları,
Yapsana. Ne varmış bunda ya? Ya çok dönülüyor. Söylesen.
futbol yorumcuları sezon başından beri Beşiktaş, Fener, Galatasaray maçlarına mı odaklanıyoruz yoksa Başakşehir'in maçlarına mı odaklanıyoruz?
Ne var? Beşiktaş
Hocam çok özür dilerim. Biraz önce Ahmet Çakar'ın söylediği Şenol Güneş'in Türkçesiyle ilgili, Şenol Hoca'nın Türkçesiyle ilgili şu anda yoğun bir tepki var.
Evet. Evet. Niye?
Çok var,
Bununla
ne dedi ki?
çok var.
ilgili yanlış mı anlaşıldı?
Anlayamadım, konuyu anlayamadım dedi hoca.
Hayır hayır.
Konuyu anlayamadım dediniz
Hayır, ben
Aşırı bir hassasiyet
siz.
kıvıracak halim yok.
Yani.
Bir, Şenol Güneş'in Türkçesi ve konuşma üslubu,
var ya.
Çabuk konuşuyor.
kelimeleri yutuyor bu. Ben onun Türkçesini rahat anlamıyorum dediğimin arkasındayım. Artı Türkçeyi net, çok net, flu, spiker gibi konuşmuş olsaydı bile bu akşam anlam bütünlüğü içinde neyi kastettiğini tam anlayamadım. Ama dediğimin arkasındayım. Ne var ki bunda?
Evet.
Bir insan ben Türkçesi, abi herkes güzel konuşacak diye senin gibi benim gibi güzel konuş.
Evet. Hocam dikkatli. Bak bir şey söyleyeyim.
Ha.
Dikkatli dinleyenler senin ne dediğini anlarlar.
Ama bir dakika abi. Ben bir şey söyleyeceğim. Bak bu son dönemde Türkiye'de sosyal medya aracılığıyla bir hassasiyet faşizmi yerleşti.
Dikkatli dinleyenler.
Hassasiyet faşizmi onun adı.
Evet.
Adam ne dedi? Hiçbir şey demedi. O ayaklanalım. Yani tutuklanmasını falan istesinler bari. Yani bu son dönemde işler abartılmaya başlandı.
Aynen öyle.
Bir laf etti de o.
Hayır kardeşim, tekrar söylüyorum ben. Hayır ya, ben kimseye efendim benim hakaretten değil ki. Hakaretse de öyle kabul edin.
Dün şey de yapmaya kalktılar biliyorsun da.
Ben Şenol Güneş'in Türkçesini hele hele böyle hızlı hızlı mikrofonlara falan belki
Yani Karadeniz şivesini de al geçmedin sen.
Ne
ne münasebet canım,
Onu öyle
alakası yok.
ne
Öyle bir şey.
yorumluyorlar
Aa,
alakası var ya?
anlar.
öyle konuşmuyor ki adam zaten.
Onu öyle yorumluyorlar ben tabii.
Keşke Karadeniz şivesiyle konuşsa. Ben Karadenizleri çok iyi anlarım.
Evet.
Şenol Hoca'nın Türkçesini anlamakta hele hızlı acele konuşunca zorluk
No, olmaz.
Sinirliyken hocam bak.
çekiyorum.
No.
Hocam orada sinirli. O sorudan dolayı sinirlenmiş. Dolayısıyla çabuk çabuk konuları birbirinin
Anlayamazsın abi.
Bir şey söyleyeceğim.
içine sokarak konuşuyor.
Şenol Hoca'nın o zaman basın top...
O yani.
Hocam anlam karmaşası var diyenler de çok.
Öyle.
Hani ne demek istedi diye. Bir daha bir dinleyelim.
Evet.
Anlam karmaşası neymiş?
Ya şimdi Başakşehir maçından, Visca'dan, ağzını kapamadan oralar buralar.
Bu. Bir daha bir o bölümü bir daha alalım.
Abi sinirlenmiş hoca.
No, evet sinirlenmiş.
Hoca şimdi sinirlenmiş, orada hızlı konuşuyor.
Mesela şeyi anlamadım kardeşim.
Konuları karıştırıyor.
Şeyi anlamadım ben.
Hızlı konuşuyor mesela şimdi.
Mesela şunu anlamadım ben.
Evet, aynen öyle.
Mesela bu da bir anlam bütünlüğü içine baktığım vakit düz mantığa uymuyor.
Ahmet Çakar bölümü.